Gördün mü?
Ya onları koyarsın. Sen şuraları temizlesene. Şimdi neden?
Oraya şu an girilmiyor.
Bunlar kurudu mu çıkartamazsın.
Oralar şu an e, çok şey çamur.
İçi içi kafeslerin içine.
Ha, oralara yapacağım.
Onlar kurudu mu çıkaramazsın.
Hı hı, yapacağım oraları.
Ay, ay. Ne lastiği aldım ben?
Dunlop.
E ben de vardı ya orada lastikte.
Var mı? Alırız gene koyarız. Bunları böyle ağaçların e, etraflarına koyacağız. Bir de renkli renkli boyayacağız.
Ya ben de o benimkileri de öyle ayırdım. Ben de öyle düşünüyorum burası kalkınca ama.
Hı hı. Ha, güzel olur ama bak. Boyayacağım onları bir de başka farklı renklerden.
Güzel olur, güzel.
Ama işin kötü tarafı çok fazla e, ıslak buralar. Bir de şu var. İki tane leylandi ağacımız var. Şu leylandilerin etraflarına yapacağız bunları. Öncelikle altlarını belliyorum ki biraz havalansın, hava alsın.
Hakan! Hakan!
Efendim, bunların köklerini yaptık. Diğer lastiği de geçirelim. Bunlara yarın boya alacağım. Boyadığımız zaman çok daha güzel bir görüntü olacak. Şöyle etraflarına da biraz toprak doldurursam, o topraktan sonra da şu beyaz taşlardan koyacağım altlarına, etraflarına.
Ne çalışıyor?
Sesini çalıştır.
Ha, şu taşlardan.
Çalıştıracağım.
Ne yapacaktın onu?
Bilmem çay dedikleri yanında çay.
Şöyle üzerlerine şu taşlardan koyacağız.
He, biliyor musun?
Arkadaşlar boyaları aldım.
Sesini konuştuğumuzdan.
Şu lastikleri geçirmiştim az önce şuradan. Ee, toprakla biraz yükselttim. Şu taşlardan, dekoratif taşlardan koydum. Şimdi e, <laughs> bunları boyayacağım iki farklı renge.
Hakan
Bakalım nasıl görünecek. O renk de güzelmiş. Mavi aldım bunu ben. Bayağı farklı bir renkmiş. Şöyle aralıklı aralıklı boyayacağım bunları ben. Renk çok güzelmiş ya. Eflatuna da benziyor. Mavi diye aldım ama.
Şöyle. Hatta taşları bile boyayabilirim bu renkle. Çok güzel rengi var. Şu da <laughs> kırmızı olanı. Ee, Bosni marka. Güzel bir e, boya. İçinde de bayağı var. Şu iki lastiğe yeter gibi geliyor bana. Çok güzel ya boya. Çok beğendim. Çok güzel oldu renk. Şey oldu bir de bordo mavi oldu sanki, değil mi?
Hı hı.
Trabzonluyuz ya. Trabzonspor renkleri oldu. Evet, Trabzonspor renkleri oldu bir de. Taşlara bakar mısın? Taşlara da değdi. Şuraya. Gölgeli gölgeli oldu.
Güneşten pek güzel çıkmıyor ama
Ee, ikinci bir katı daha atarız ona. Şunu da yapalım. Gel bakalım. Daha ne zaman çıkartamam onu. Ama şu taşlara da gölge düşüyor ya. Taşlara da güzel duruyor. İkinci katı vurunca bence daha belirgin <laughs> olacak. <coughs> Bu spreyler bende alerji yapıyor. Çok güzel oldu bence. Bahçeye farklı bir hava kattı. Evet. Şimdi şu diğerine de bir e, ikinci katı atalım. Bence o zaman daha belirgin <laughs> olacak. Nasıl videoda belirgin çıkıyor mu bunlar abla?
pek rengini göstermiyor ama güneş vurduğu için herhalde.
O zaman e, güneş vurmadığı kısmından çek.
Yani kendi rengi aslında daha güzel. Ama videoda pek çıkmadı gibi.
Çok güzel oldu renk ya.
Bir saniye. Ben rengi çok beğendim.
Şimdi ikinci kattan sonra biraz daha belirginleşmeye başladı.
Şöyle gel.
Tam bordo mavi.
Evet. Oğlumun takımı. Trabzonsporlu.
Takıma destek amaçlı gibi bir şey oldu.
Evet. Şu taşlara da bakar mısın? Taşlarda da renkler oluştu.
Evet.
Tamam gibi, yeterli bence bu kadar. O kuruyunca <laughs> kendini daha fazla belli eder.
Çok güzel oldu.